Sıktıktan sonra zaten göreceksiniz. Kendiliğinden saç açılıyor. Güzelce tarıyoruz. Hızlı ve pratik bir saç modeli. Benim 3 tane kızım olduğu için pratik şeyler hoş, benim işime geliyor. Evet, bir ucu sivri bir şey yardımı ile saçı ortadan ikiye ayırıyoruz. Bir tutam saç alıyoruz. Evet, buraları da güzelce tarıyoruz. Biz tarayıp gelelim. Evet, bir saçı güzelce taradık. Bir lastikli toka yardımı ile saçımızı böyle bağlıyoruz. Biraz uzun saçı var. Saçı bağlıyoruz ama böyle yapıyoruz. Diğer tarafı da aynı şekilde. Saçı tarıyoruz. Lastikli tokamızı bağlıyoruz. Saçımızı böyle bırakıyoruz. Saçı etrafından geçiriyoruz. Evet, biz yaptık ve saçımız böyle oldu.